Hayırlı akşamlar diliyorum. Son zamanlarda gündemimize oturan maalesef Çin'in Wuhan şehrinden gelen koronavirüsle ilgili birçok sorular tarafıma ulaştırılmakta. İnsanlar merak içerisinde bu virüsün nasıl bir yapıya sahip olduğunu, insanlar üzerinde nasıl bir etkileri olduğunu veya ne zaman biteceği gibi sorular sormaktalar. Bu yüzden böyle bir açıklama gereği duydum ben de. 2015'li yıllarda Çin'in Wuhan şehrinde Doktor Huo tarafından yapılan birçok araştırmalar vardı virüsler üzerinde ve genomlarıyla alakalı. Bu virüslerin çeşitli varyasyonları maalesef insanları bir devrede MERS virüsü veya SARS'la birlikte çok etkili bir şekilde enfekte etti ve binlerce insanımızı kaybettik. Şimdi bundan çok daha ötesinde SARS virüsü artı COVID-19 diye adlandırılan koronavirüs gündemimize oturdu. Niye bu kadar fazlaca gündemimizde bu virüs veya niye bu kadar önlem almamıza gerek duydu? Çünkü çok hızlı ilerleyen, çok hızlı hastalık yapabilen ve saptanması biraz daha zor. Neden zor? Çünkü kuluçka devresi dediğimiz insanlara yerleşip hastalık yapma süresi biraz uzun, 14 gün kadar bir süreye sahip. Bu nedenle de uygulamada ne kadar insanda taşındığı veya ne kadar insanda hastalık yapacağı konusunda bilinmezliklerle dolu bir virüs. Bu virüsün yayılma yollarını çok merak ediyor halkımız. Nasıl yayılıyor diyorlar. Bu virüs genellikle Çin'de özellikle vahşi hayvanlardan bulaşıp kendisine konakçı diye adlandırılan iyi bir beslenme alanı olarak insanı seçti. Ve insanda özellikle akciğerde, daha sonrasında da kalp, böbrek ve gastrointestinal sistem dediğimiz bağırsak sisteminde yapışmalara sebep olarak hastalığa sebep oldu. Nasıl bir şeyler yapıyor bu virüs? Akciğerdeki ACE2 dediğimiz bir protein var. Bu proteinlere bağlanarak resmen suda boğulur gibi akciğerin içerisine hem su dolduruyor hem de taşlaşmasına sebep oluyor ve insanda solunum zorluğu ortaya çıkıyor veya kalp kasını kalbi tutarak aynı şekilde kalp durmalarına sebep olabiliyor. Bu virüs nasıl bulaşıyor bize? İşte Çin'den çıktıktan sonra insandan insana bulaş yolları oldu. Özellikle neye dikkat etmemiz gerekiyor bu konuda? El hijyenimize dikkat etmemiz gerekiyor. Elimizi çok iyi temizlememiz gerekiyor. Çünkü bu virüs maalesef yüzeylerde epey bir süre, 4 güne aşkın bir süre yaşayabiliyor. El dezenfektanı kullanmamız, kolonya 80 derecelik özellikle kullanmamız, ıslak mendillerle temizlik yapmamız, özellikle çamaşır suyu ki bu saf bir çamaşır suyu olmayacak. Normalde bir kova suyun içerisine işte bir bardak kadar çamaşır suyu koyup ellerimizle veya evimizdeki yüzeyleri, özellikle masa üstlerini, tezgah üzerlerini temizlememiz gerekiyor ki virüsün bulaşmasını engelleyebilelim.
Maske konusu çok tartışmalıydı. Ben bu virüsün ilk çıktığı günden beri maskenin mutlaka kullanılması gerektiği taraftarıydım. Çünkü damlacık yolu dediğimiz öksürmekle, hapşırmakla, ağızdan çıkan sekresyonların yani balgam türevi sulu materyallerin karşıdaki insana direkt teması olabilir veya eline temas sonucunda başka bir yerlere bulaşıp oradan diğer insanların alması sonucunda da kendisine bulaştırmasıyla direkt yayılabilir şeklinde bir önerimiz vardı ve ben ilk çıktığı günden beri de aynı şekilde maske mutlaka kullanılmalı dedim. Çünkü kimin hasta olduğunu veya kimin sağlıklı olduğunu şu dönemde bilemiyoruz. Özellikle belirtildiği üzere gençlerde sadece taşıyıcılık oluyor. Çok daha fazla hastalık oluşturmuyor bu virüs. Taşıyıcı olan birinin hapşırması veya öksürmesi sonucunda veya işte burun akıntısının sekresyonlarının bir başkasına bulaştırması sonrasında diğer kişide bağışıklık sistemi dediğimiz immün sistemi bozuk olan insanlarda virüs hastalığa sebep olabilir. O yüzden sağlıklı kişiyle hastalıklı kişiyi ayırt edemeyeceğimiz için ve her kişiyi de Sayın Bakanımızın söylediği üzere virüslüymüş gibi, kendimizi virüslüymüş gibi bir başkasından koruma, bulaştırma konusunda koruma veya kendimizden bir başkasından bize bulaşma konusunda koruma için mutlaka maskeyi ve sosyal izolasyon dediğimiz arada işte 1.80 metre deniliyor. 2 metreye yakın bir mesafeyi korumamız gerekiyor. Takdir edersiniz ki iki insanın bir arada geldiğinde 1 metre 80 santim ölçemeyeceğimiz için epey bir mesafe bırakmak ve maskeyle dolaşmak daha tedbirli olacağını düşünüyorum. Eldiven konusunda da birçok tartışmalar var. Eldiveni biz dışarıda kullandıktan sonra eve girmeden önce mutlaka atıp evin girişinde dezenfektan bir madde veyahut da kolonya gibi, alkol oranı 80 derecelik bir kolonya gibi elimizi yıkayarak mutlak suretle içeri almak durumundayız. O şekilde evimize girmeliyiz. Çok temas edeceğimiz yerler işte kapı kollarıydı, elektrik ziliydi, işte asansörün düğmeleriydi gibi. Mümkünse buralara farklı bir aletle, işte kalemle veya anahtar ucuyla dokunmak ve eve girmeden önce de mutlaka onları sterilize etmemiz gerekiyor. Yine halkımız tarafından çok fazla sorulan soru da şu: işte sebze meyve alıyoruz hocam, bunları eve nasıl sokalım? Poşetleriyle birlikte getirdiğiniz şeylerde eve alırken mümkünse evin içerisinde sebze ve meyveleri kendi evinizde mevcut olan kapları içerisine almanız gerekiyor. Poşetleri mümkünse dışarıda bırakalım. Aldıktan sonra meyve ve sebzeyi yıkamanız yeterli. Bunları yıkadıktan sonra bazen eski annelerimizin, anneannelerimizin önerileri doğrultusunda sirkeli suya koyarlardı. O şekilde de yine koruyabilirsiniz. Meyve, sebze ve yiyeceklerden çok fazla bulaşmıyor. Sebebi de şu: gastrointestinal sistem dediğimiz sistemde asitin de etkisiyle virüs yaşayamıyor. O yüzden çok fazla yiyecek ve içecekle bulaştığı konusunda şu an bilgi yok. Sadece burun mukozası dediğimiz işte burnumuzun içi, ağız içi sekresyonlar, göz yaşı keza bunlarla bulaşma çok daha fazla sayıda oluyor.
Bunu nasıl yöneteceğiz? O bilimsel yöntemlerde PCR dediğimiz bir tetkik var. Antikor oluşmasına bağlı olarak şu an en çok tetkik edilen yöntemler bunlar. 1-2 gün içerisinde bu sonuçları alıyoruz. Yine gebelik testi yapar gibi bazı testler var. Bunlar hızlı tarama testleri diyoruz. Hızlı tarama testlerinde de aynı gebelik testi gibi bir miktar testi yapıp 2 dakika içerisinde hemen sonuçlarını öğrenip var mı yok mu konusunda tamamen teşhise yönelik şeyler kabul edebileceğimiz yöntemleri sağlayabiliyoruz. Bunları yaptıktan sonra hasta olan kişiyi mutlaka izole ediyoruz. Başka bir odaya alıp ya da işte hastane ortamında izole edip şu an mevcut görülen tedavi yöntemlerini bunları uyguluyoruz. Bunlar da eskiden beri kullanılan sıtma ilaçlarıyla HIV tedavisinde kullanılan ilaçlar idi. Ama şimdi son dönemde özellikle iyileşen kişilerden alınan kandaki savaşçı hücreler dediğimiz antikorları biz plazmaferez yaparak, daha da çoğaltarak ve kök hücre tedavisiyle ilave olarak hastalıklı insanların kanına veriyoruz. Orada savaşçı hücrelerin çok daha fazla artmasını sağlayacağız. Böyle 7 tane proje şu an başlatıldı Türkiye'de. İnşallah da Türk bilim adamları bunları bulur diye ümit ediyoruz. Bu projeler sonrasında tedavinin çok daha inşallah hızlı olacağını düşünüyoruz. Hastalar taburcu olduktan sonra bile mümkünse evlerinde veya nerede kalacaklarsa orada 2 hafta daha izole olarak kalmaları gerekiyor ki bir başka kişiyi enfekte etmesinler. En çok sorulardan bir tanesi de işte hocam iyileştik, bu virüsten kurtulduk. Daha sonra buna karşı bağışıklık kazanmış mıyızdır? Henüz bununla ilgili çok net bir bilgi yok. Çünkü çok kısa bir süreç var. 3 aylık bir süreç. Daha sonra hastalanacaklar mı? Tekrar bir yeniden bir rekürens, yani yeniden bir tekrarlanma olacak mı? Bununla da ilgili şu an için bir bilgi yok. Yine bize en fazla gelen sorulardan bir tanesi tansiyon ilaçlarını kullanalım mı? Bu hastalık KOAH'ı olanlarda, hipertansiyonu olanlarda, çevre kirliliği olan bölgede yaşayanlarda ve sigara içenlerde %10 oranında daha fazla gözükmüş. Sebebi şu: örneğin tansiyon hastası damar yapılarının bozulmasından dolayı oradaki kan akışının bozulması ve hücreler içerisindeki kan, oksijen, temiz havayı taşıyan kan hücrelerinin azalmasına bağlı olarak, yani temiz kan taşıma oranının azalmasından dolayı hipertansiyon hastalarında bu hastalığın fazla görüldüğünü şu an elimizdeki son verilerde bunlar var. Ama tansiyon ilaçlarının kesilmesini önermiyorlar. Neden önermiyorlar? Çünkü bu virüs akciğerdeki ACE inhibitörü, ACE dediğimiz bir proteine bağlanıyor. Tansiyon ilaçları da bu proteine bağlanmasını belki engelliyordur diye şu an bu ilaçların kesilmesini maalesef önermiyoruz şu anda.
Profilaksi var mı bunlara karşı? Hani hocam hastalanmadan önce biz şu ilacı kullansak bize faydası olur mu? Hayır. Böyle bir çalışma da yok. Profilaksiye işte bu konuda en çok tecrübeli olan Çin ama profilaksiyi şu an önermiyorlar bize de. Bunda yapacağımız en güzel şey bağışıklık sistemimizi çok yüksek tutmak, moralimizi çok yüksek tutmak. İnsanlar hasta oldukları zaman yatağa bağımlı hale gelirlerse eğer, işte psikolojileri bozulursa hasta olmasalar da kendilerini hasta gibi hissetmeye başlıyorlar bir süre sonra. O sebepten dolayı moralimizi ve psikolojimizi mutlaka yüksek düzeyde tutmamız gerekiyor. Bugünler geçecek elbette, böyle kalmayacak. Şu an sadece biz kendimizi koruyoruz ve yaşıyoruz. En güzeli bu. Yaşamaya devam ediyoruz. Hala canlıyız. O sebepten kendimize çok daha farklı uğraşlar bularak bu zamanı bir telafi etme yoluna girelim. Şunu düşünün, işte yoğun bakımda yatan makineye bağlı hastalarımız var. Biz bu hastalarla aynı ortamda olmak istemiyorsak evde, evin içerisinde mutluluğun yollarını bulmamız gerekiyor. Bu şekilde de bir süre idare etmemiz gerekiyor ve şu anki en acı olan şey de birçok şeyin kıymetini bilmemişiz. Artık bu saatten sonra bazı şeylerin, dostlukların, akrabalıkların, camilerin, ezanların, toplulukla birlikte ibadet edebilmenin veya toplulukla birlikte bir yere gidip piknik yapabilmenin bile ne kadar güzel bir nimet olduğunu bize küçücük bir virüs hatırlattı belki de. Bir taraftan da manevi yönünden de birazcık bahsetmek istiyorum bunun. Bir küçük virüs, Çin ne söyledi biliyorsunuz? Dünyanın en büyük güçleri de gelse beni yenemezler dedi ama birçok hastalıkla hiç görünmeyen bir mikropla mücadele haline geldiler. Şu an dünya ekonomisi alt üst olmuş durumda. Herkes bu virüsle mücadele içerisinde ve çok iyi izledikleri Avrupa ülkeleri bile sokaklarda hastane kurarak bu hastalara müdahale etme yoluna gidiyorlar. Hatta bizim doktorluk sisteminde şu vardır: kurtarabileceğini kurtar, kurtaramayacağını bırak şeklinde ki şu an ventilatör seçerken, yani solunum cihazı seçerken bile yaşlı olan hastaları bırakıp kurtarabilecekleri genç hastaları seçme mecburiyetinde bile kaldılar. Bu açıdan baktığımızda ülkemizde bu durum şu an için Allah'a şükürler olsun çok iyi gidiyor. Belki mazlumların yanında yer almamızdan, belki verilmiş bir sadakamız vardı diyelim. Şu an için halkımızın da öngörüsüyle, hoşgörüsüyle evde kal çağrılarına uyum sağlaması sebebiyle belki birazcık daha iyi gidiyoruz. Ha, ölüm oranları olacak mı? Tabii ki olacak. Dünyada bu kadar insan zaten normal gripten de vefat ediyor. Bence şu an iyi gidiyoruz. Yaşlı insanlar, çok genç kaybımız olmadı. Bir süre sonra bunun toparlayacağını, bir normal bir düz seviye geleceğini, grafiklerde bir düz seviye geleceğini düşünüyorum ben. Soruyorlar hocam yazın bu bitecek mi diye. Şimdi bununla da ilgili bir veri yok. Ki eski virüse bakarsanız SARS virüsü veyahut da işte Diğer koronavirüs çeşitlerine Suudi Arabistan'da 40 derece 45 derecenin üstünde de çıktı. O yüzden bu konuda da çok henüz bir öngörü yok, bir şey yok, veri yok ama daha iyi olacağımızı bu şekilde izolasyonla çok daha fazla insana bulaştırmadığımız sürece iyi olacağımızı düşünüyoruz ki zaten açıklamalarda şu var: bir hasta bir anda 30 hastaya bulaştırabiliyor. İşte kimin hasta, kimin sağlam olmadığını bilmediğimiz için birbirimizle sosyal mesafemizi iyi koruyup evimizde kalıp evdeki yaşantımızı daha farklı boyutlarda güzelleştirerek psikolojimizi sağlam tutmayı öğreneceğiz ve bağışıklık sistemine çok dikkat edeceğiz, iyi besleneceğiz. Bu arada bağışıklık sisteminde çok yemek yemekten bahsetmiyorum. Zaten spor yapma konusunda da çok şey değiliz Türkiye olarak. Böyle iyi bir durumda değiliz. O yüzden karbonhidrat dediğimiz işte çikolatalı beslenenler, pastalar, ekmek türü şeyler vesaire, bunlardan birazcık daha uzak durmamız lazım. Protein ağırlıklı beslenmek önemli bağışıklık sisteminde ve kuru yemişler vesaire bağışıklık sistemini artıracak şeylerle, yemeklerle devam etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu videoyu özellikle sizi bilgilendirmek amaçlı çektim. Bundan sonra yüklediğim zaman sosyal medyamıza sorularınız olursa alta yazarsınız. Zaten cevaplandırıyorum. Cevaplandırmaya da devam ediyorum. İnşallah koronasız günlerde tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın.